Kendini kötü hissettiğinde mutfakta buluyor musun? Ya da bazen tatlı krizlerin geliyor. Gözün kararmışçasına hemen o anda bir şey yeme ihtiyacı hissediyorsun. Belki de farkında olmadan duygusal yeme alışkanlığı geliştiriyorsun. Aslında bu stres, üzüntü veya can sıkıntısıyla başa çıkmaya çalışırken yemek yemeye yönelmektir. Bu durum aslında karnını değil, hissettiğin duygusal boşluğu doldurmaya çalışmana neden olur. Peki sendeki gerçekten duygusal yeme alışkanlığı mı? Bunu en net nasıl fark edersin? Duygusal açlık genellikle aniden gelir ve abur cubur, tatlı gibi belirli yiyeceklere odaklanırsın. Ama gerçek açlık yavaşça gelişir ve farklı seçeneklere açık olur. Peki bunu nasıl kontrol edebilirsin? İlk adım, kendine şu an gerçekten aç mıyım yoksa bir şeyden mi kaçmaya çalışıyorum diye sormaktır. Bu farkındalık yeme alışkanlıklarını değiştirmenin ilk anahtarıdır. Rahatlamak için yemek yerine o an meditasyon yapabilir, kısa bir yürüyüşe çıkabilir veya bir arkadaşınla sohbet edebilirsin. Bu aktiviteler yemekle dolduramadığın o duygusal boşluğu doldurmaya yardımcı olur. Bana hangi duygusal ihtiyacım yemek yediriyor diye düşün. Bir yeme günlüğü tutabilirsin. Ne zaman ne yediğini ve o an nasıl hissettiğini yazmak seni tetikleyen duyguları fark etmeni kolaylaştıracaktır. Duygusal yeme alışkanlığı olanların yaptığı en büyük hata kendini suçlamaktır. Ara sıra duygusal yemek hepimizin başına gelir. Ancak bu alışkanlığı fark etmek ve üstüne gitmek büyük bir ilerlemedir. Fark etmen gereken şey yemeğin duygusal bir destek değil, vücudun için bir yakıt olduğu. Burada anlattıklarımı uygularsan yemekle olan ilişkin sağlıklı bir hale gelir. Eğer bu konuda daha detaylı bir video yapmamı istersen yaz lütfen. Unutma, küçük adımlar önemlidir. Her gün biraz daha farkında olmak bu alışkanlığı zamanla değiştirmeni sağlar. Bundan sonra gelen ilk yeme krizinde burada anlattıklarımı uygulamaya başlayabilirsin. Eğer bu tür içeriklerden hoşlanıyorsan kanala abone ol ve videoyu beğenmeyi unutma. Daha fazlası için burada olacağım.